Merhaba sevgili gençler, MİRAY Yayınları'nın TYT Kimya deneme serisine devam ediyoruz. Hemen 7. denememize başlayalım. 7. denemenin birinci sorusu güvenlik sembolleriyle ilgili gençler. Aşağıda verilen güvenlik sembollerinden hangisinin karşısında anlamı yanlış yazılmıştır diyor. Baktığımızda gençler 8 tane güvenlik sembolü olduğundan bahsetmiştik. Bilmemiz gereken tahriş edici deterjanlarda çok sık görüyoruz. İçerisinde O harfi var ve alev resmini andırıyor. Biliyorsunuz yanıcı ve yakıcı birbirine benziyor. Buradaki O harfi oksijeni hatırlattığı için yakıcı olması gerekirdi. Yanıcı demiş. Sadece alev resmi olsaydı yanıcı olurdu. Yani bu B şıkkının yanlış olduğunu gösterir. Burada kuru kafa işareti gençler toksik yani zehirli anlamına geliyor. Yani bu da doğrudur. Radyoaktif kimyasal maddelerde bulunan sembolümüz hastanelerde çok sık görüyoruz. Yine bu da çevre ile ilgili bir görsel. Çevreye zararlı kimyasal maddeyi andırıyor. Ki bunları öğrencilerimiz zaten gördüğü zaman çok rahatlıkla yapabiliyor. B şıkkı cevabımız. İkinci sorumuz bilim insanları ve önerdikleri atom modelleri için yukarıdaki tabloda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Atom modelleriyle ilgili şunu bilmemiz gerekiyor gençler. Dalton atom modeli, sonrasında Thomson, sonrasında Rutherford, sonrasında Bohr ve akabinde son olarak modern atom modelimiz var. Bunlarla ilgili çok belirgin bilgilere sahip olmamız lazım. Burada verilen bilgi doğru mu diye baktığımızda Dalton atom modeli ilk atom modeli olduğu için çok fazla bilgi vermez. Böyle içi dolu küredir diye söyleriz. Maddenin en küçük yapı taşı atom olduğunu söyler ki bunu hatırlayacağınızı tahmin ediyorum. Bohr atom modeli neyden bahsediyordu gençler? Yörüngelerden bahsediyordu. Yani katmanlardan bahsediyordu. Elektronlar belirli enerji sahip yörüngelerde bulunur. Yörünge kavramından bahseden ilk modeldir. Zaten atom modelini konu anlatımında anlatırken hep ne diyoruz? Yörünge deyince Bohr atom modeli aklımıza gelecek. Çekirdek deyince Rutherford gelecek. İçi dolu küre deyince atom deyince Dalton gelecek. Bunlardan hep bahsediyoruz. Yani bu da doğru bir ifade. Bohr yörüngelerde bulunan bahsetmiştir. Thomson ise elektronların pozitif yüklü kürenin içerisinde rastgele dağıldığını söylemiştir. Yani bu bilgiler atom modelleriyle uyuşuyor gençler. O yüzden de hepsine doğrudur diyoruz. Üçüncü sorumuz gaz halindeki nötr bir atomdan bir elektron koparmak için gereken minimum enerji birinci iyonlaşma enerjisi denir. Aynı periyotta 1, 3, 2, 4, 6, 5, 7, 8 sıralamasında artar diyor ve aynı grupta ise aşağıya doğru azalır. İyonlaşma enerjisi çok fazla sorulan sorulardan bir tanesi gençler. Ne demiştik? Bir periyodik tabloda böyle kabaca çizersek aşağıya doğru çap arttığı için gençler elektron koparmadır. Yani iyonlaşma enerjisi elektron koparmadır. Dolayısıyla çapı büyük olan bir atomdan elektron koparmak daha kolaydır. O yüzden aşağı doğru gittikçe elektron çekirdekten uzaklaştığı için aşağıdakinden daha kolay koparıyor. O yüzden de aynı grupta aşağıya doğru azaldığını biliyoruz. Bu tarafa doğru giderken de çap azalıyor. Kardandan burnu gibi düşündüğümüzde aynı mantıkla düşünüyoruz. Yani bu tarafa doğru daha da zorlaşacak. Yani şöyle biraz daha büyük çizersek baktığım zaman bu tarafa doğru çap azalıyor. Yani elektron çekirdeğe yakın, koparmak zor. O yüzden de bu tarafa doğru gittikçe de iyonlaşma enerjisi artar. Ama genellikle diyoruz gençler. Nedeni de 2A ve 5A grubunun biliyorsunuz 11 sınıfta daha detaylı işliyoruz.
2A grubu 5A grubun kararlı yapısından dolayı yer değişikliği oluyor. Yani 1, 2, 3 olması gerekirken yer değişikliği oluyor. 3 aşağı 5 yukarı diye kodladınız. Buradaki bakın 5 burada olması gereken buraya gelmiş. Bu sıralamaya göre çözüyoruz ve devamında soruda diyor ki ikinci periyotta bulunan X, Y, Z, T elementlerin birinci iyonlaşma enerjilerinin atom numarasına göre değişimi grafikte verilmiştir. X, Y, Z, T elementleri ile ilgili aşağıdaki verilen hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi gençler şöyle bir grafik oluşuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'de çizdiğimizde normalde şu şekilde artması gerekirken ne dedik? 1, 2, 3, 4 şöyle çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 aya kadar çizdik ama 2A grubunun ve şurası da 5A grup. 5A grubu kararlı yapısından dolayı koparmak için verilmesi gereken enerji biraz daha fazla. İşte bunların enerjisinin fazla olması grafiğin şuna dönüşmesini sağlıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 şeklinde. Bakın şunlar normalde şurada olması gerekirken, şuralarda olması gerekirken burada yukarı çıkıyor. Şekli buraya göre değerlendiriyoruz ve şekli gördüğümüz zaman gençler şu sivri noktaların 2 ve 5A grubu olma ihtimalini değerlendiriyoruz. Bakın burada yine bir sivri nokta var. Yukarı çıkmış, tekrar düşmüş. Yani burada 2, 3 ya da 5, 6 şeklinde düşünmemiz lazım. Yani şu sivri noktalar 2'yi ve 5'i ifade ediyor. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olduğuna göre burada şimdi hangisi olduğunu bilmiyoruz gençler. Acaba 1, 2, 3, 4 mü ya da burası aynı şekilde 4, 5, 6, 7A mı? O yüzden kesinlik sorusu olduğu için bu iki ihtimali düşüneceksiniz. X, Y, Z, T'nin atom numaralı ardışıktır diyor. Baktığımız zaman gençler burada 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde değerlendirebiliriz. Yani ardışık olabilir ama arada boşluk da olabilir. Sonuçta burası 6, 7 ya da 6, 8 de ifade edebilir. Yani kesinlik yok diye söyleyelim. X alkali metaldir diyor. 1 ise alkali metaldir. Burada 4 ise değildir. Soru işareti. Y'nin çekirdek yükü Z'den küçüktür demiş. Baktığımız zaman Y burada Z'den Z ise 3. Yani 2, 3, 5, 6. Her halükarda gençler Z'nin çekirdek yükü yani proton sayısı daha büyüktür. Burada Y'ninki daha küçüktür dediği için buna doğrudur diyebiliriz. Yani burada bu sorumuzun aradığımız cevap olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü burada direkt proton sayısını söylüyor. Her halükarda 2, 3 ya da 5, 6 olasılığında sağ tarafta olduğu için Y'nin çekirdek yükü Z'den küçüktür. T soy gazdır diyor. Baktığımız zaman olabilir, olmayabilir. Yani burada belki 8 olabilir, 7 olabilir, 4 olabilir. Bilmiyoruz, soru işareti. Y toprak alkali metaldir diyor. 2 ya da 5 olduğunu söyleyebiliriz ama kesinlik yok. Yani burada C şıkkının doğru olduğunu, yani kesin doğru olduğunu söylüyoruz.
XAYB tuzu suda şeklinde iyonlarını aşarak çözünür diyor. Buna göre iyonik bağlı bileşiklerden hangisinin suda çözünme denklemi yanlış verilmiştir? Çözünme denklemlerini doğru bir şekilde yapmamız gerekiyor gençler. Çok zor değil. Burada iyonik bağlı bileşiklerde anyon ve katyondan oluştuğu için ikiye bölüyorsunuz. Yani mutlaka iki parçadan oluşmalı. Anyon ve katyon. Ve bulunduğu sayı kadar da şu sayıları başına katsayı olarak yazıyoruz. Şimdi bakıyorum potasyum ve klor ikiye böldüm. K ve Cl olacak. Yükleri yine bilmeniz gerekir ki soru çözünce zaten bunun 1A grubu, klorun da 7A grubu olduğunu biliyorsun. Yani eksi 1 değerli kalır. Bu şekilde bulabilirsin. Çaprazlamadan da bulabilirsiniz ya da kökleri bilirseniz zaten diğeri de ortaya çıkıyor. Yine bakın 2'ye bölüyorum. Sodyum yani metal, ametal ya da metal kök gibi düşünebilirsiniz. Nitrat ve sodyum kökleri var. Bu da doğru. 2'ye böldük. 3 tane magnezyum. Burada bakın yanlış olmuş. Magnezyum 3 tane var. Burada 2 tane olduğunu göre yani ters yazmış. O yüzden bunun yanlış olduğunu söyleyeyim. Doğrusu ne olması gerekirdi? 3 tane magnezyum artı 2 ve 2 tane azot eksi 3 olması gerekirdi. C yanlış. Burada baktığım zaman şuradan yine bölüyoruz. Bir kök bir de kalsiyum var. Yine aynı şekilde doğrudur. Burada yine amonyum kökü ve fosfat kökü var. 3 tane amonyum, bir tane de fosfat. Burada gençler dediğimiz gibi çaprazlamadan bakın bu 3 buradan geliyor. Fosfatın kökü yani fosfat kökü eksi 3, amonyum kökü de artı 1 yüklüdür. Bu şekilde yükleri de bilmemiz gerekiyor. 5-6 tane kökü mutlaka yükleriyle ve isimleriyle beraber bilmesi gerektiğini hep hatırlatmaya çalışıyorum. Bunlardan bir tanesi fosfat, bir tanesi nitrat, karbonat, sülfat, hidroksit ve amonyum. Bunlar sürekli karşımıza gelecek. Beşinci sorumuz öğretmenin notuyla başlıyor. Aynı basınçta çözelti derişimiyle değişen fiziksel özellikleri koligatif özellik denir diyor. Ve öğretmenin notuna göre yukarıda verilen örneklerden hangileri çözeltilerin koligatif özellikleriyle ilgilidir diyor. Biliyorsunuz hem 10. sınıfta karışımlar bölümünde sözel olarak anlatıyoruz. Hem de 11. sınıfta sayısal hesaplama yaparak yani koligatif özellikler nasıl değişir diye. Buradaki maddelerimizde koligatif özellikle ilgili mi diye baktığımızda arabalarda radyatöre konulan antifriz ve su karışımı diyor ki antifriz konmasının sebebi kışın motor suyun donmaması için gençler. Yani kaynama noktası yükselmesi, donma noktası alçalmasını sağlıyor. O yüzden de koligatif özellikle ilgilidir diye söylememiz lazım. Kışın yollara tuz dökülmesi donma noktasını düşürmek içindir. Yani bu da doğrudur. Aynı şekilde kışın uçak kanatlarının alkolle hazırlanmış özel bir karışımla yıkanması. Yine bu da koligatif özellikleri işlerken anlatılan örneklerden bir tanesidir gençler. Kışın alkollü suyla yıkanır ki uçağın baş kısmı donmasın, buz tutmasın diye söylenir. Dolayısıyla yine aynı şekilde buzlanmayı engellemek için. Bu şekilde baktığımızda hepsinin koligatif özellik konusu anlatırken karşımıza çıkan ilk örnekler olduğunu görüyoruz. Yani böylece A şıkkının doğru olduğunu bulmuş olduk. Altıncı sorumuz yukarıda verilen kavram haritasında bulunan kutucuklarda tuz ruhu bileşiği ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre kutucuklarda verilen bilgilerden hangileri doğrudur?
Hemen baktığımızda gençler öğrencimiz tuz ruhunun formülünü biliyor mu diye düşünmemiz gerekir. Ne dedik? 9. sınıfta yaygın bileşiklerimiz var. İsimleri bilmemiz gerekir. Tuz ruhu, kezzap, zat yağı gibi. Tuz ruhu da gençler HCl'dir. Yani aklınıza HCl gelmek zorunda. Dolayısıyla HCl ile ilgili okumaya çalışacağız şimdi. Birinci oku takip ettiğimizde bu bir asit olduğu için gençler kırmızının sol kağıdını maviye çevirir mi? Çevirmez. Biz neyi arıyoruz? Doğruyu arıyoruz. Yani bir yanlış. Ele kayganlık hissi verir diyor. Bazlar kayganlık hissi verir. Bu asittir. Yanlış. Tatları acıdır diyor. Bazlar acıdır. Yanlış. Su çözeltisindeki H sayısı diyor OH sayısından fazladır. Asitlerde evet H sayısı OH'tan fazladır. Yani bunun doğru olduğunu söyleyebiliriz. Su çözeltisi elektrik akımını iyi iletir diyor. Asitler, bazlar ve tuzlar elektrik akımını iyi iletir. İyon oluşturdukları için bu da doğrudur diyebiliriz. Yani 4 ile 5'in doğru olduğunu söyleyebiliriz. O zaman cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Demir elementi ve oksijen gazı kimyasal tepkime girdiğinde paslanma gerçekleşir diyor. Demirin paslanma denklemini vermiş ve buna göre yüzeyden paslanmanın gerçekleştiği tepkime ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Demirin paslanması gençler bir nevi yanma denklemidir ki bir maddenin oksijen tepkimeye girmesine yanma deriz. Demirin paslanması diyoruz ama demir aslında yavaş yavaş yanıyor ki yavaş yanma örnektir. Burada hangisi yanlıştır diye söylüyor. Demir ve oksijen elementleri tepken, Fe2O3 ile bileşiği ise üründür. Baktığımızda girenlere tepken diyoruz. Bu da üründür. Doğru. Heterojen bir tepkimedir diyor. Katı gaz katı olduğuna göre evet heterojendir. Aynı fiziksel halde olunca homojen diyoruz. Katı haldeki madde miktarının arttığı bir tepkimedir diyor. Burada baktığım zaman gençler katı var. Katıya bir de oksijen katılıyor. Yani sonuç olarak bu ikisi toplanıp tamamen katıya dönüşüyor. Katı miktarında bir artış olacaktır diye söyleyebiliriz. Hızlı gerçekleşen bir yanma tepkimesidir diyor. Demirin yanması biliyorsunuz yıllar sürüyor. Dolayısıyla yavaş yanmaya örnektir. Bir kağıdı yaktığınız zaman hemen sonucunu görebiliyorsunuz ama demirin yanması zaman alan bir yanmadır. Yani yavaş yanmaya örnektir. O yüzden D şıkkı yanlıştır diyoruz. Sentez tepkimesi olup tersi analizdir diyor. Burada hemen şurayı temizlersek gençler baktığımızda sentez neye diyoruz? İki ya da daha fazla maddenin birleşip tek bir madde oluşturması. Yani bu madde sentezlenmiş oluyor. Tersi bir durumda da bir maddenin birden fazla maddeye ayrışmasını analiz diyoruz. Yani bu da doğru bir ifade diye söyleyebiliriz. Cevabımız D şıkkı. Yine bu denememizde kolay bir deneme olarak değerlendirebiliriz gençler. Çok eleyici ve zorlayıcı bir soruyla karşılaşmadık diyelim ve bir sonraki kimyabilen videosunda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.